Şöyle elimde gördüğünüz şu maske normalde 3 liraya satıldığı zaman 3 katlıydı. 3 liraya kadar çıkmıştı fiyatları. Ama Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 1 liraya düşmesinden sonra gördüğünüz gibi tek katlı niteliksiz bir hale gelmiş. Yani evet, şöyle gördüğünüz gibi, evet, gördüğünüz gibi tek katlı bir maske. Yani bunun herhangi bir koruma özelliği bulunmamaktadır. Tabii burada fiyatların düşmesinin üreticilere ayrı bir alan açtığını görüyoruz. Yani fiyatların, şimdi maske olması gereken şu, bu arada maskeyi taktığımız zaman şurada bir burun teli olması gerekiyor. Yani burnumuzun bu koruması açısından burun teli maske olması gerekirken gördüğünüz gibi herhangi bir tel de maskenin içerisinde yer almamaktadır. Oysa ki olması gereken 3 katlı, 3 katmanlı maske olması. Evet. Yani virüsten bizi koruyabilmesi için şu sıvı geçirmez katmanın olması lazım. Bu da tozları geçirme ve en sonunda solunumumuzu daha temiz solunum gerçekleştirmemizi sağlayan şu üçüncü katmanın bulunması gerekiyor. Ayrıca şu telin de olması gerekiyor. Yani bir maskede eğer şu şöyle baktığımız zaman, evet, şöyle bir telin olması gerekiyor. Eğer bu tel de yoksa niteliksiz maskedir, sahte maskedir. Bunların kullanılması yani bizi herhangi bir virüse karşı veya hastalığa karşı koruma niteliğine herhangi bir şekilde sahip olmadığını söyleyebiliriz. Maskeler daha önce de belirttiğimiz gibi yeniden yıkanıp kullanılabilecek şeyde değil. Çünkü steril ortamda bir yıkama söz konusu olmadığından dolayı bu zaten 3 saati geçkin şekilde kullanmamamız gerekiyor. Yani 3 saatten sonra herhangi bir koruma özelliği kalmıyor. Kesinlikle vatandaşlarımız bunu uzun süre kullanmamalıdır, yıkamamalıdır veya yıkayıp tekrar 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 kullanmamalıdır. Yani 3 saatten sonra herhangi bir koruyucu özelliği olmamakla birlikte virüse davetiye çıkarabilecek durumlar söz konusu olabilir. Yani hayatın normalleşme sürecine girmesiyle beraber dikkatlerimizi ve hassasiyetimizi daha üst noktalara taşımamız gerekiyor. Vatandaşta bu anlamda ciddi bir rehavet söz konusudur. Maalesef vatandaşlarımıza gözlem yaptığımız zaman sadece 10 kişiden 3'ünün veya 4'ünün maske taktığını gözlemliyoruz ve bu maskeler de genellikle doğru şekilde takılmamaktır. İşte müsaadenizle isterseniz doğru maske kullanımı. Şöyle maskeyi kullandığımız zaman, taktığımız zaman şu burun kısmında olan teli